Herkese selam arkadaşlar. Bugün Apex Legends oynuyoruz. 7. sezon geldi. Süper. Ondan sonra yeni harita geldi. Süper. Ondan sonra yeni hero geldi. O da süper. Bilal'le oynuyoruz. Evet Bilal, söz sende.
Dostlar, ben de bugün Rampart'ı mükemmel skiniyle birlikte açtım. Gördüğünüz gibi bakalım güzel bir el çıkartmaya çalışacağız. Başla kardeşim.
<laughs> Oğlum ben heyecanla giriş yaptım. Sen yavaşlattın videoyu. Neyse devam. <laughs>
Ben o kadar heyecanlı değilim ortak.
Doğrudur. Hadi oyunda görüşürük kankslar. Kanala abone olun unutmayın hadi.
Haydi haydi haydi. He, aman aynen.
O ne lan dayı? <laughs> Çok şekil duruyor ha.
Harbiden ha.
Bak bak bak.
Abi minigun işte.
Ona hareket ediyor mu? Olduğu yerde mi kuruyor onu?
Olduğu yerde.
Ya hareket etse.
Doktorla bu HORİZON. <laughs> Güzel oldu ha.
Oğlum şu duruş çok tatlı değil mi? Yukarı bakıyor ya.
He, aynen. Aynen.
<laughs>
Sezon 7000. Oo çok hoş lan.
Aha.
O ne lan? Biziz lan.
Ne oldu oğlum bu?
<laughs>
Bak.
Jump master.
Kimse yok diye bize verdi. <laughs>
Biziz sersemleyeceğiz burada. Bak ya bunu bana verelim.
Ya bak kaçma, öleceğiz ya.
Recharging my shield.
Bana rushlıyorlar Bilal.
Neredeler? Neredeler? Oğlum dur ya.
Öldürdüm birini.
Got him.
O canı gitti bayağı. Ona da vurdum kaçtı.
O.
Can bas sen.
Can basıyorum.
10 sec.
O da bas ya. Lan anne kim o neredeymiş?
Onu bir daha düşürdüm.
Shields recharging.
He onda şey vardı değil mi? Altın şey vardı. Bu çocuğu yan bari göt veren. Yanıyor ha yanıyor ha yanıyor ha yanıyor. Vur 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 vur. Yandı o iyice. Öldü mü o?
Me.
Neyse.
Alırım böyle.
Çok güzel.
Pal's banner.
Lan bu bombayı kullanmamız lazım Mete ya. Bu bombalar var ya adamları öldürüyor direkt.
Let's take this trident into low orbit.
Tamam devam et.
Really low orbit.
Kurdum ultiyi.
Nereye kuracağım bilmiyorum.
Dears, eyes to the skies.
Ön tarafa kurayım.
Dur bir.
A care package.
Sen mi sürmen lazım? Yo.
Ortak. Bak buraya koydum.
Aha.
Ne yaptı?
Arkaya kurdu.
Hani? He lan. Dur. Sür bir. Heh, tamam.
Sık bakayım.
Gel lan vurma koyayım gel. Tamam.
Gel lan buraya.
Tam doş olduk. Şu eve girmişler mi?
Ultim varsa arabaya binek.
Ultimin dolmasına daha çok var la.
Aa lan karşındalar.
Adamlar burada, adamlar burada, adamlar burada. İkisinde zırhı yok. İkisine de vurdum bayağı.
Reloading.
Lan zırh mır bir şey kalmadı ha can.
Kaçtı buradaki ya. Mermi yok ya.
Peki göt nereye gitti?
Oh,
Aldım onu.
you can't solve the eternal mysteries of the universe without breaking a few eggs.
Göt herif.
Ah ah.
Dur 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 dur. Gir içeri, gir içeri, gir içeri, içeri gir.
Gonna trash yourself.
Nerede adam?
Here's a pick-me-up.
Bilmiyorum.
Nerede adam?
Duvarın arkasındaydı.
Bilmiyorum lan, kurşun nerede yedin?
Duvarın oradaydı.
Just a tick. Healing up.
İçeri geliyor sanki bu kapıdan. Diğer kapıdan geldi.
Ya kim bu ortada da şarjım bitmez.
Aldım.
Ay kurşunum bitmez ya.
And that was the last one. Healing up.
Benim de bitti vallahi. Yakınlar.
Arcstar out. Reloading.
İçeri kaçtı.
Burada.
<clears throat> Yukarı mı kaçtı lan yoksa buradan?
Tam Bluetooth delisi ayak izlerini görek. Aa geliyorlar işte.
Merdivende.
Burada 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 burada.
Reloading. Got him.
Çok güzel.
And up.
Lan oğlum adamı yukarı götürsün ya.
Adam burada.
Dur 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 dur. Gelemeye çalışıyor.
Sık ona.
The ring's close.
Sıktım öldü.
İşte bu.
Numpty right here.
Dikkat et. Seni de çekiyor ha.
Ya sokacağım bu. Ne ya?
<laughs> Komedi. Sana neredesin?
Can yok ha, can yok.
O evdekiler mi?
Reload.
O evdekiler aynen.
Pick me up.
İşi bitti onların ya.
Kaçtılar kaçtılar.
Çünkü çok az canları kaldı.
Reload.
Düşürdüm birini.
Enemy down.
Diğeri nerede? Diğeri arkadaymış bak arkada. Aa yeni düştü. Aa bak burada burada burada. Çok güzel. Beni uyandır şimdi.
In my freaking face. Oh, on your feet, darling.
Neyle vurdun lan bir tane tek vurdun.
Plenty of fight left in you.
He? Nerede lan?
Orospu çocukları siktiler beni ya. Oğlum ne kadar zayıfsınız amına koyayım.
Ya sen ne gezdin orada Bilal? Ne yapıyor lan o senin?
Beni unutuyorlar. Beni unutuyorlar. O aradayım atan. Bomba varsa bomba salla. Bomba varsa bomba salla. Yok kapının önüne salla. Kapının önüne salla. Heh. Çok güzel. Aldım işte bunu. Tamam çatı çatı çatı. O da solda, o da içeride olmalı.
Enemy killed from the data pool.
Diğeri nerede lan?
I claim this banner in the name of science.
Beni aldınız he. Abi ben hemen buradayım, güzel.
Oh, and also teamwork.
Bunu kim attı lan? Oha, 3 kişi daha var orada.
Gördün mü? O takımı işaretledi. F çeksen oraya bir. Düşman sembolünü çek bir oraya. Neredeler? İnce olarak göreyim o katmanı.
Mermi. Bu taraftalar.
Spotted an enemy over there.
Gördüm ama buraya geldiler. Bana sıkıyorlar.
Arkalayacağım onları.
Orospu çocuğu bana sıkıyor. Orospu çocuğu. Ne sıkıyorsun lan?
Düşürdüm birini.
Oğlum <laughs> yumruk atacağız. Bu adamla yumruk atacağız. Adamın silah yok. Aa bak burada. O son adam mı acaba?
Up and away, Newty.
Aldı. Al lan şunu. Oo, orospu çocuğu bana gaz attı ya.
Mermi kalmadı artık, al onu. Sen de düş.
Reload, the whole squad's popping their heads in.
Oh.
And that was the last one.
Evet, çok güzel aldık adamları.
All those hooligans are down for the count. Reloading.
Low HP, low low.
Me.
Arkası da geliyor ya.
Recharging my shield.
One minute. Düştü. Dead.
No more numpties. They felt I'm tougher in my day.
Nice takedown. How'd that feel?
Bir shield basmam lazım.
Not to be pernickety dears, but the ring's on the move. Shields recharging.
One minute.
Over here.
R301 var.
Taking fire.
Sanki
Charging on my
Reloading. And up.
öl abi sen. Ya kankisi buradaymış, görmedim.
Throwing Arc Star.
Beni kaldır kanka. Çok iyi.
Can't believe I'm standing still.
Çok iyi.
I got some bad guys here.
Reloading. Up and away.
Çok iyi.
All those hooligans are bound to be killed.
Var mı gelen giden var yakın.